Selamuna gençler. İlker'le konuşuyorum. İlker selam desene. Aleyküm selam. Minecraft oynayacağız bugün. Ama İlker yok. Çünkü oturumum yok. Annemin hesabında. Yani aslında kendi tabletimde gönderemiyorum. Şimdi komut dünyasına girmeyelim. Video dünyasına girelim. Lan. Ne? Buradaki tabletim mi? Hayır. Yok aslında bu tabletin Google hesabı annemin telefonu. Şimdi arkadaşlar aslında annemin telefonu Oppo da. Bu niye Lenovo? Benim tablet de Lenovo aslında. Tam mı dışarıya? Evet, devam ediyor. Hadi bir olsunlar. Hadi oğlum abone. Benim de oğlum. İlker'in de olur. Evet. İlker bir şey diyeceğim. Yoruma bir tane çocuk gelmiş. Büyük müdür bilmiyorum. Diyor ki bu ne biçim video? Çok kötü olmuş video diyor. Ha, hangi video olduğunu hatırlamıyorum da gerçekten dedi. Hayır sadece o çocukta duydum. Lan zombiler niye çıkmıyor?
İlker bir şey diyeceğim. Niye zombiler yok? Yatağım da yok zaten. İlker bir şey diyeceğim. Oturumum yok ki benim. Oturumum yok ki benim. İlker bir şey diyeceğim. Oturumum yok ki bu tablette. Minecraft. İlker bir şey diyeceğim. Oturumu olmayan kişilerin tabletinde internetle çalışıyor. Yani eğer sen benimle oynamak Minecraft eğer sen oğlum kuş bağırıyor ya. Kendi odama gittim. Oğlum bu koku ne lan? Sabah oluyor, sabah oluyor, sabah oluyor. Yes be. İlker bir şey diyeceğim. Lan zombileri beni öldürecek. Tablet de çöküyor bu arada. Bu Minecraft derken çok güzel bir tane doğuş. Oba, oba, oba. Lan oğlum. Bir tane zombi var. Ölümsüz gibi. Büyülü bir de. Büyülü bir de her yeri kaskı da var. Ama deri. Aha. Kask çıktı. Artık ben merdiven yapayım buraya. Dedim buraya böyle merdiven yapayım. Artık güzel mi güzel de rahat edebilirim. Ev yaptım İlker. Topraktan bir tane ev yaptım. Crafting table. İşte koy. Bir şey, bir şey.
Duyamıyorum seni. İlker bekle, bir kapatmam lazım. Arayacağım seni birazdan. Bekleyin gençler. Lan o ne oluyor? Oh. Yemeğim de yok zaten. Şimdi de ses gelmiyor. Ah, neredeymiş bakalım. Buradayım.
Allah Allah. Ses al. Bir. Hadi oğlum arıyorum. Ne? Ne çıkardın? Gelemem, videodayım. Videodayım oğlum, videoda. Birazdan gelirim. Tamamdır. Şimdi İlker'e gizlice gelelim. Gizlice. Oğlum ben niye ses bu kadar? Aha. Oğlum bir şey gelmiyor ya. Lan. Bak Roster seviyor mu? Ölü. Ölü. O Mortis. Mortis niye yapmıyor ki? Mortis'in şey... Aa doğru. Diğer güncellemede yapacaktı ya.
Pardon. İlan yazdım hala. Lan. Lan baga girdi. Oyun baga girdi. Şu baga girdi. Lan oyun baga girdi. Ah. One, two, four, tamam. Oğlum niye bu böyle şeyler yapıyor? İlker vardı ki ben neleri ileri oldum. Bay bay. İlker dedim oğlum ya. Neyse devam. Keşke bu karşı çıkmasaydın ya. Sorun açtı. Video bitmemiş.
Yeni video bekliyordunuz. O zaman videoyu paylaştım. Koyun öldüremem. Dün baskın oldu. Bak bak. Bak hele bak. Bulmuşlar burada geziyor. Eskiden gezmiyorlardı. Şimdi de geziyorlar. Koyun. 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 Şu anda çok sinirliyim. Neyse hadi bay bay.